Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Süleyman Karabal. Bugün iki bin yirmi bir model Başak yüz on S'nin içindeyiz. Motorumuz iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi birden beri bizde. Şu ana kadar balye, sılaj, tarla, marla ektik falan yaptık. Bayağı gayet güzel motorumuz. Sol taraftan başlayalım anlatmaya. Şurada mekanik şatılımız var. Yani bence mekanik olmasına göre gayet iyi. Ondan sonra şurada dijital göstergemiz var. Şurada dörtlü düğmemiz var. Şu tarafta çakmaklık var. Şöyle stop şeyi. Anahtar. Motorumuzun şurada sigorta kutusu var. Buradan devam edelim. Ön tarafta bir güneşliğimiz var. Şurada köşesinde basma şeyi var. Fabrikamız verilmemiş, Başak yazmış bir de. Şöyle yavaştan sağ tarafa. Aynayı söktük. Aynanın orada bizim megafonumuz var. Onun kablosu geliyor. Şu karşıdaki megafonun kablosu. Şu taraftan. Biz aldığımız double tape var. Gayet güzel, tavsiye ederim Jemasso. Çok güzel. Kamera memar özelliği var. Motorumuz Hilo. Şurada düğmeleri var. Şu kaplumbağa, şu tavşan. Şurada el gazımız var. Yumuşak bayağı. Gayet iyi. Şu tarafta kompresör barı var. Göstergesi. Şu tarafta kompresör doldurma düğmesi. Şu depo lambası, depo lambamız. Şu silecek. Şu silecek suyu şöyle sileceğe çalıştırıyor. Şurada ön xenon farlar var, çalışma lambaları. Şurada hassasiyet düğmemiz var. Lift otomatik gibi. Kaldırma, indirme. Bunu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Bazı bilinmeyen özellikleri var. Şu hassasiyet ayarımız. Şöyle hortum çıkışları.
Şöyle kilitleme sistemi var. dört adet. Şu elektronik olan. Bunu kullanmanıza gerek yok. Biz daha hiç kullanmadık. Şöyle az yukarı. Burada iki adet hem sağda hem solda kolonlarımız var. Şurada ışığımız var. Ek kolon şeyi. Şöyle. Camlarımız gayet güzel açıp kapanıyor. İşte iki tarafta iki tarafta var. Motorumuz iki bin yirmi bir model. iki bin yirmi birden beri bizde. Gayet iyi. Silaj makinesi takıyoruz. Balya makinesi takıyoruz. Ee, çift falan sürüyoruz. beş on iki numara pulluk takıyoruz. Elimizde o var maalesef. Yoksa altı numara yani dönerli pulluk beşli falan onları gayet rahatlıkla çeker. Motorumuz gayet güzel. Yakıt olarak yani bayağı motorlar diğer motorlara göre bayağı az yakıyor. Yani çifte olsun, balyada olsun yakıt olarak çok tasarruflu. Şu tarafta camımız patladı soğuk havadan sıcak etki ettiği için. Ama servisimiz Zara bölge bayi olduğu için istediğimiz zaman gelip takacaklar. Daha hiç aramadık. Motorumuz filmli. Filmler iki numara. Biz yaptırdık. İçerisi gölge alıyor, güneş olmuyor. Hatta şu camın ayakta durması sebebi de filmden. Biz dağılana kadar kalsın diyoruz. Şurada klima şeyimiz var, dijital. Motorun en sevdiğimiz huyu da kliması çok güzel. Sıcak olsun, soğuk olsun aktif durumda çalışıyor. Yani şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık klimadan. Şöyle hafifçe döndürerek gösterelim.